Bir telgrafımız var. Bunu okuyarak başlamak isterim. Kıyasettin Aydın hocamızın şahsında Akhisar ve Türkiye satrancına büyük katkılar sağlayacak olan Akhisar Belediyesi Spor Kulübü Satranç Branşı Eğitim Bölümünün açılmasında emeği geçen herkese binlerce teşekkürler. Mustafa Eroğlu, Türkiye Satranç Federasyonu Temsilcilikler Koordinasyonu Kurulu Başkanı. Uluslararası Satranç Hakemi ve Eğitmeni Kıyasettin Aydın'ın günün anlam ve önemini belirten konuşması. Türkiye Satranç Federasyonu Başkan Yardımcısı Sayın Aşkın Keleş'in konuşması. Plaket takdimi, kurdela kesimi ve açılış. Son olarak da Zeytin Ormanı'na gezi düzenlemesi olacak. Onu da şöyle açmak isterim. iki bin dokuz yılında düzenlenen ve on altı yaş altı satranç çocuk olimpiyatlarına ev sahipliği yapan Akhisar'ımızda o yılın anısına istinaden dikilen ve yalnızca iki yüze yakın zeytin ağacından oluşan Zeytin Ormanı'na düzenlenecek olan bir gezi olacak. Program bu şekilde. Şimdi kürsüye Uluslararası Satranç Hakemi ve Eğitmeni Kıyasettin Aydın'ı günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Konuşmacılar, benim gibi acemi konuşmacılar çıkınca önce böyle tık tık ediyorlardı. Ben anlamıyordum. Meğersem heyecanlarını kalbini durdurmak için tık tık ediyorlarmış. Ben de öyle yaptım. Ee, şimdi izin verirseniz nacizane üç beş satır içinden geldiği gibi yazdım, paylaşmak istiyorum.
Eskiden yazmazdın sen, yaşlandın galiba.
Şimdi heyecanım çok yüksek, sebebini göreceksiniz. Sebebi var şimdi. Önceden muhtar adayıydım, yazmazdım. Sayın başkanlarım, değerli konuklar, sevgili arkadaşlar ve değerli sporcular, fazla alçak gönüllü oldum mu gerçek sanırlarmış. Onun için bazı gerçeklerin mutlaka anlatılması gerekiyor. Önce depremler, sonra pandemi ve daha sonra sistem biz altmış beş yaş üzerine atıl bir vaziyette tabiri caizse evlerimize mahkum etti. Ama benim açımdan muhteşem bir insan olan Besim Başkanım, Besim Dutlulu'nun bir itirazı vardı. Bizi atıl durumdan çıkardı. Bu güzel, bu nezih yerde satranç kulübü açma kararı aldı. Bizleri hayata tutundurdu. Başkanımın muhteşem ekibi, yardımcısı Ekrem Kayserili Bey'in özverisi, Tesisler Müdürümüz Recep Burkay'ın müthiş katkısı, kat sorumlusu Dilek Eceoğlu Hanım'ın halkla ilişkiler birimimizin ve tabii ki federasyonumuzun yüksek katkılarıyla bugüne geldik.
Başkanım, son yazışmamızda biz üzerimize düşeni yaptık, sıra sizde demiştiniz. Evet başkanım, hamle sırası bizde. Size herkesin huzurunda söz veriyorum. Satranç kulübümüz verimli, saygın ve örnek çalışacak. Başarılı olacaktır. Kurslarımız hafta sonları olacak. Cumartesi günü ilk dersimizi birisi milli sporcu olmak üzere altmış dört sporcuyla yaptık. Şu anki kaydımız seksen. Akhisar Belediyesi Satranç Kulübü lisanslı olan sporcular kulübümüzün bütün faaliyet ve desteklerinden yararlanacaktır. Önümüzdeki dönemlerde kadınlarımıza sunum ve isterseler öğrenmelerine yönelik kurslar açacağız. Şimdi en önemli bölüme geldim. Sözlerimi sonlandırmadan izninizle bir ahde vefa yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok heyecanlıyım. Ufak duygusal anlar olursa hoş görün. İzninizle. Gel Ahmet Başkan. Gel. Bu güzel insan, tanımayanlar için söylüyorum, Ahmet Dutlulu. Besim Dutlulu başkanımızın da babası. Bir dönem Akhisar Belediye Başkanı'ydı. Uzun yıllar önce kızım, Helin sen de gelir misin lütfen? Bu da benim kızım Helin Beştaş. Uzun yıllar önce Helin kızımız yaş gruplarında Türkiye Satranç Şampiyonu olarak Türkiye adına Brezilya'da yarışma hakkı elde etti. Tabii biz gururlu ve öğretmen maaşımızla şaşkın vaziyetteydik. Ahmet Dutlulu Başkanım duymuş. Bizi davet etti. Sahiplendi. Sponsor oldu. Kalabalıklarda kendisine katkılarından dolayı teşekkür edememiştim. Başkanım, size satranç adına ben ve kızım saygı ve minnetle alkışlarımızı sunuyoruz. Naçizane plaketimiz var. Onu kızım getir o plaketi. Onurum kimi çağırıyordu? <laughs> Sen, sen benden daha heyecanlı. Aşkın Başkan, Aşkın Başkanım, Türkiye Satranç.
Şimdi plaketini Ahmet, Sayın Ahmet Dutlulu'ya plaketini vermek üzere Türkiye Satranç Federasyonu Başkan Yardımcısı Aşkın Keleş'i davet ediyorum.
Evet Ahmet Bey, başkanım şöyle gelseniz. Heh.
Evet efendim. Buradayız efendim. Tamam.
Emekleriniz için çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bunu birine verelim, size yük olmasın başkanım. Kızım bunu al, başkanıma iletilmek üzere. Helin kızım, Besim başkanımızın da sana hediyesi var. İlk milli sporcumuz olman sıfatıyla.
Şimdi kürsüye Sayın Belediye Başkanımız Besim Dutlulu'yu davet ediyorum.
Ben hocam ben öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Yani tabii ben bu hikayenin bu kısmını ben bilmiyordum. Hani tabii ki babamın çok destek verdiğini, sizlerle beraber işte satranç için güzel hizmetler yapıldığını, Akhisar'da bir satranç kültürünün oluşmasında çok emeği olduğunu hani biliyorduk ama doksan dört doksan dokuz yıllarında belediye başkanlığı yapmış. bin dokuz yüz doksanlı yılların son dönemi, e, Türkiye'nin ekonomisi belli. Yani bugünler gibi günler. Biz şimdi yurt dışına bir e, sporcu götürmemiz bizim için çok büyük bir olay. Hani Akhisar Belediyesi'nin bir satranç sporcusunu Brezilya'ya göndermiş olması çok çok büyük bir olay.
Tabii. İşte heyecanı ondan ben.
Çok büyük, çok büyük bir vizyon. Ben hakikaten e, kendisine bir kez daha teşekkür ederiz. Hani Akhisar'da çok e, değişik konularda öncülük etmiş. Sağ olsun. Ha, biz onun e, yapabildiklerinin bir kısmını tekrarlayabilirsek, bir adım öteye götürebilirsek bizim için çok mutlu oluruz.
Aslan yatağından hep aslan çıkar.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Farklı bir şey olmaz.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım bu da kızımıza e, Belediye Spor Kulübü olarak sizin hediyeniz.
Bu, bu benim hediyem. Tabii bu benim hediyem. Buyurun efendim. Çok teşekkür ederiz. Bizi temsil ettiğiniz için yıllar boyunca.
Başkanım böyle bakabilir miyim? Buradayız. Tamamdır.
Ya bu arada babası olarak ben de çekiyorsunuz değil mi? <laughs>
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Onur Bey programına sen devam et.
Şey, plaket herhalde.
Evet, şimdi plaket takdimi olacak.
Yok, Aşkın Bey'in konuşmasını atlamıyorsun. Ama
Federasyon Başkanımız, Başkan Yardımcımız Aşkın Bey'i e, konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Ben de çok heyecanlıyım. Bu e, e, gördüğünüz üzere böyle güzel bir yerin açılması e, için geldiğimde. Tabii ki e, aynı zamanda hem yönetim kurulumuzun hem Sayın Başkanımızın da e, selamlarını iletiyorum size. E, saygıyla da onlar adına e, sizi tekrar selamlıyorum. E, böyle güzel bir yerin e, belediyemiz tarafından açılıyor olması, Akhisar'ın zaten çok köklü e, bir e, satranç kültürüne e, güzel bir katkı olacaktır.
başkan heyecanı.
E, aynı zamanda Akhisar değil, bu coğrafya çok enteresan bir coğrafya. Manisa'nın tamamı e, sanki satranç, satranç diye böyle e, çok ciddi bir şekilde sporcu üreten de bir yer. E, buranın da e, bu Manisa'nın e, aynı zamanda Akhisar'ın e, daha güzel sporcular çıkaracağına da inanıyorum ben. E, hepiniz için e, buranın hayırlı olmasını diler. Belediyemize de başkanımıza da çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, Saygıyla da ben
Başkanım ayrılmıyorsun. Hemen plaketi Sayın Başkanım konuşmayacakmış.
Yok, ben konuştum zaten, söyledim aynen. Yok. Hocam sizler varken bize laf düşer ya.
Yok.
Sağ olun.
Sizin kocaman yüreğinize bunu biz veriyoruz.
Bu, Başkanım.
Bir federasyonumuz size takdim ediyor.
Oo, harika.
Federasyonumuz size takdim ediyor.
Başkanım böyle bakabilir miyiz? Hep birlikte buradayız. Buraya bakalım. Buradayız efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok kibarsınız.
Bunu arkadaşlara verelim.
Arkadaşlar
Şimdi
Şimdi kürsüye Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Ekrem Kayseri'yi davet ediyorum plaketini alması üzerine.
Ekrem Başkanım buradayız. Buradayız efendim. Tamamdır.
Şimdi
Şimdi kürsüye Belediyemiz Tesisler Müdürümüz Sayın Recep Burkay'ı plaketini alması üzerine davet ediyorum.
Sana demiştim sahnede olacaksın. Yok. Benim dostum, kardeşim, başkanımdı.
Hocam şöyle
Buradayız. Çekiyorum. Tamamdır.
Şimdi kurdele keseyim mi?
Şimdi son olarak belediyemiz tarafından Türkiye Satranç Federasyon Başkan Yardımcısı Sayın Aşkın Keleş'e plaketini vermek üzere Türkiye Belediye Başkanı Sayın Besim Dutlulu'yu davet ediyorum.
Kendi, kendi zeytinlerimiz bunlar, zeytinyağlarımız Akhisar Belediyesi'nin. Artık her zaman bizi hatırlarsınız.
Başkanım buradayız. Tamamdır başkanım.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Bunu alın içeri.
Şimdi de programımız kurdele kesimi ve açılışla devam ediyor.
Başkanım buyurun lütfen.
Değil mi?
Gelin buyurun. Lütfen buyurun.
Fotoğraf çekin abi. Ben de ters al, ayarlayamıyorum.
Al başkanım buyurun. Gelin buyurun başkanım. Hadi beraber kesin. İkiniz beraber kesin ya. İkiniz de satranca katkısı çok. Hadi bakalım. Akhisar'ın aynen tecrübeliler. Gelin buyurun.
Bir saniye ben çekemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu, bu kareyi güzel çekin. Özel kare değil mi?
Zor bulursunuz tabii. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Bismillah.
Buyurun. Ellerinize emeklerinize sağlık.
Tamam.
Buyurun lütfen. Lütfen. Buyurun.
Başkanım, biz desteğini bekliyoruz, böyle olmaz.
Tabii ki doğru söylüyorsunuz.
Şey kızım.
Bak bir de Akhisar'ın en güzel mekanı var. Hocam aldı en güzel mekanı. Bundan sonra destek size onu Hayırlı olsun. Ben yapacağım. En güzel mekanı ben yapacağım. Boş bırakma, alalım.
İlk görüyorsun.
Ben onu Türkiye'yi başladım. Ama siz de böyle destek olun. Yeni sporcular, yeni sporcular istiyoruz.
Biz yurt dışından bir organizasyon alırız, bunu da yaparız.
Olursa sonra her türlü imkanımız
İnşallah onu da yaparız.
Birazdan satranç sizin programınız ortaya siz de buyurun. Zeytinin
Ekrem Başkan.
Salonumuz meydan olur. Satranççının şeyi satranççı olur başkanım.
Hocam şöyle geçebilir miyim?
Ya nereye götürdüler Ebru? Bir tane de bize verseydin.
Ee, Kıyasettin Hocam.
Barış, mümkünse bol resim al.